Evet, değerli misafirlerimizi açılış töreni için Kilit Kafe'nin girişine davet ediyoruz. Buyursunlar efendim. Sayın Nilüfer Belediye Başkanım, Orhaneli ve Keles Belediye Başkanlarımız, siyasi partilerimizin milletvekili adayları, belediyelerimizin, kamu kurumlarımızın ve üniversitelerimizin çok değerli temsilcileri, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, gönül dostlarımız, değerli konuklarımız ve Nilüfer Agora Çarşımızın değerli esnafı. Nilüfer ilçemiz ve Agora Çarşımız nezih ve kaliteli hizmet anlayışıyla yeni bir mekana, yeni bir kafeye ve yeni bir sosyal yaşam merkezine kavuşuyor. Değerli arkadaşımız Hayrettin Topçu ve sevgili kardeşimiz Murat Durdu'nun Nilüfer'e kazandırdığı Kilit Kafemizin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Mekanın işletmeciliğini üstlenen sevgili Hayrettin Topçu ve Murat Durdu kardeşimiz adına sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Evet değerli misafirlerimiz ve sevgili belediye başkanlarımız, Kilit Kafemizin hayırlı kazançlara vesile olması dileğiyle yeğeni ve ortağı Murat kardeşimiz adına da duygularını paylaşmak üzere mekan işletmecimiz sevgili Hayrettin Topçu'yu Murat kardeşimizle birlikte yanıma alıyorum. Buyurun alkışlarınızla. Evet, buyurun. Murat, buyurun Murat Bey'le birlikte duygularınızı paylaşın lütfen.
Sayın Nilüfer Belediye Başkanı, Sayın Keles Belediye Başkanı, Sayın Orhaneli Belediye Başkanı.
Kentimizin merkezi konumuna geldi. Artan nüfusu itibariyle, ticari yapısı itibariyle ve diğer sosyal ve kültürel olanakları itibariyle gerçekten kentimizin merkezi haline geldi. Tabii burada milletvekili adaylarımız var. Yine Tevfik arkadaşımız hayırlı olsun diyoruz ama e, birçok dostumuz var. Bürokrasiden de yine burada birçok dostumuz, arkadaşımız var. Ama netice itibariyle Nilüferliler ve Bursalılar burada. Gülümsemek isteyenler burada. Onun için ben de sizler adına herkese hoş geldiniz diyorum. Yeni mekanımızın hayırlı olmasını diliyorum. Ama bu mekanı öyle bugün gelip yarın gelmemezlik etmeyin. Yani e, hani çok sık demiyorum ama fırsat buldukça buraya eş ve dostlarınızla birlikte ailece bekliyoruz sizleri. Tekrar hayırlı olsun. Tekrar tebrik ediyorum. Allah bol kazanç versin. Amin.
Çok değerli bir arkadaşımızın bir mekan açmasından dolayı çok memnunuz. Tabii ki kendisi e, yeğeniyle beraber e, bir takım harcamalar yapıp güzel bir mekan yapmış ama biz dostlar hepimiz burada buluşacağız. Bizim için güzel olan o. Her ne kadar paraları versek de dostlarımıza bir araya <laughs> e, burada e, geleceğiz. Randevularımızı burada vereceğiz ve bütün dostları burada göreceğimiz için ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca e, Sayın Nilüfer Belediye Başkanı arkadaşımız Mustafa Bey'e de bu gibi teşviklerde hep yanında bulunduğu için, bu gibi esnafın yanında e, kazanç sağlaması noktasında hep destek olduğu için ayrıca da teşekkür ediyoruz. Arkadaşımıza yardımcı olduğu için de teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Sayın Başkanlarım, bizim e, Hayrettin Bey yıllarca dostluğu, dostu olduğumuz ve yıllarca da esnaflıkla beraber çalıştığımız arkadaşımızdı. Bu arada Kelesli bir hemşerimizin Nilüfer'e e, maddi anlamda ve e, bir eser bırakması adına katkı sağladığını da belirtmek isteriz.
Mecbur buradan geçecek dedik ya.
Doğru.
<laughs>
Yani bugün e, Nilüfer gülümsüyorsa arkadaşlarımızın da bir katkısı var başkanım. Dolayısıyla biz hem e, buranın hayırlara vesile olmasını ve bol kazanç olmasını temenni ediyoruz ve kendilerini kutluyoruz. Allah hayırlı
Millet seyre baktırıyorlar. Sen herkes Keles derneklerin birlik beraberliğinden bahsediyor. Dağder Dernek kavga etmiyor. Aleykümselam ha. Hoş geldin. Siyasi görüş olabilir. Sen yöre derneğisin, olmaz öyle.